Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach 3 Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla 3 hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
Saçında bir değişiklik mi var senin? Yoksa başka berbere mi gittin?
Aşk olsun. Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. %100'e varan kepek korumasıyla parlak ve ekstra yumuşak saçlar.
Yeni Gillette Mach 3 Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.
Gillette'in sunduğu Semih Şentürk'le Fenerbahçe Gündem Özel'e hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin gündemi oldukça yoğun.
Yoğun.
Yeni başkanıyla birlikte ilk kupasını zaten basketbolda almıştı Fenerbahçe ama Süper Lig'de de ilk galibiyetini Antalyaspor karşısında aldı Semih.
Başkan aldı. Başkan.
Başkanla birlikte aldı. <laughs>
Öncelikle hoş buldum. Gündem bayağı bir yoğun. Başkan geldi. Hayırlısı olsun tekrar diyelim ona. Çok sevdiğim birisi. Daha önce de belirtiyorum ya, nikah şahidimdi benim diye.
Hı hı. Evet.
<laughs> Belki uğurlu gelecek inşallah ona. Çok severim. İnşallah başarılı olur. Fenerbahçe'nin özlediği bir şampiyonluğu geri getirir. Kupayla başladı. Zagreb maçında var mıydı? Başkan da tabii ki değil mi? Zagreb maçında bir kaza kurşunu <laughs> diyelim.
Evet.
Bugün de
Zagreb maçını kimse anlamadı Semih.
kimse anlamadı.
<laughs> Evet.
Orada hocaya yazdı. Hocanın farklı bir şeyler denemesine yazdı. Bugün de zor da olsa Antalyaspor'u ikinci yarıdaki oyunuyla kazandı. Fenerbahçe'yi güzel günler bekliyor Çiğdem esas yani ama bunun için de o başkanın ne yapacağı soru işareti.
Hı hı.
Çok spekülasyonlar geziyor. O mu gelecek, bu mu gidecek, o gidecek. Yani
Şimdi bugün mesela Fenerbahçe yenilseydi Antalyaspor karşısında hemen gitmiş miydi?
bugün gitmişti güle güle. Bugün güle güle. Bugün nereye?
Çıkışı verilir miydi diyorsun?
İtalya mı? İtalya mı? Almanya mı? Nereye yani gitmek istiyorsa oranın bileti alınırdı.
Evet.
Yani bu gece <laughs> yani olmasa da sabah karşı ilk uçakla ülkesine giderdi. Ama Çiğdem yayında da söyledim bunu. Tedesco'nun şöyle uçurumda duruyor.
Hı.
Yani
Bir dengesini kaybetmesi durumunda.
ayakta durmaya çalışıyor. Yani bir dengesini kaybetse gitti uçtu.
Evet.
Yani zor günler bekliyor Tedesco'ya açıkçası. Yani başkan şimdi devam ediyor. Devam etti de işte Zagreb maçından sonra hamle yapabilir miydi? Yapabilirdi.
Hı hı.
Yani acayip bir kadro.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe tarihinde görülmemiş bir kadro ilk 11.
Evet.
Onun üzerine kısa vade görülmemiş mevkiler işte.
Görülmemiş mevkiler.
Yani facia bir ilk 11.
Evet.
Onun üzerine 3 günlük bir arada bence bir hamle yapmadı. Bu maçı bekledi. Bu maçta kazanınca her şey bitti diye bir şey yok. Milli maça 2 maç kaldı. Biz hep ne dedim ben? 3 hafta, 3 tane maçı var. Antalya, Zagreb maçından sonra söyledim.
Nice var şimdi.
Antalya, Nice, Samsun deplasmanı.
Samsun.
Herhangi bir puan kaybına bu Tedesco'nun sonu olabilir.
Puan kaybetmese, milli takım arasında puan kaybetmeden girse ne olur?
Puan kaybetmeden girse devam eder diye düşünüyorum. Yani bir şimdi geldi kazandı, 2 tane beraberlik, bir mağlubiyet, işte Alanya beraberliği, Kasımpaşa beraberliği, Zagreb mağlubiyeti bir sendelendi.
Evet. 10 kişi kalmış Kasımpaşa'da tabii altını çizmek lazım değil mi?
Evet, o da. Şimdi Antalya, Nice, Samsun galibiyetleri biraz daha toparlar tabii. Yani ben hamle yapacağını düşünmüyorum.
O durumda da diyorsun takımın başında kalır Tedesco.
Kalır tabii ki.
Tabii çeşitli senaryolar vardı bu karşılaşmadan önce. Çeşitli senaryolar var. Aynı zamanda Antalyaspor, evet.
Senaryolar bitmez Fenerbahçe'de. Devam eder.
Şimdi Antalyaspor karşılaşmasından sonra Tedesco'ya da Gökhan Gönül soruldu. Çünkü Gökhan Gönül yok. Henüz resmi bir açıklama da yok bir taraftan ama şimdi senin de bir yanlış anlaşılma sürecin de oldu.
<laughs>
Biraz onu da açıklık getirelim istiyorum.
Ya şunu da burada söyleyeyim, kapatayım.
İstersen biraz açıkla.
Beni herkes tanır. Beni bilen bilir. Kalbimin nasıl olduğunu, yani burada fesatlık olmadığımı, kalbimin nasıl attığını, beni işte Fenerbahçe taraftarından Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon, Anadolu dışarıda fotoğraf çektirirler. Benim hep iyi niyetliyimdir.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben hiç kötü niyet düşünmemişimdir. Gökhan Gönül'ün olayına gelince de yani konuşuyordum. Ben ne yaptı, ne ettim? Ben dedi idmanına çıkmıyorum gibi konuştu. Allah çok fazla şey yapmadım. Yani ama dışarıdan baktığın zaman yani ben onu ifade etmek istedim. Yanlış anlaşıldım.
Hı hı.
Yani dışarıdan bir izleyici, bir taraftar, bir de o camiayı çok iyi bilmiş ve kariyerimin belki %70'ini kulübede geçirmişim. Ve kulübedeki o Gökhan Hoca'yı, Gökhan Gönül'ü, Hoca'yı, Gökhan Hoca'yı yani yüzünü beğenmemiştim zaten. Hep burada da dile getiriyordum. Ben de dedim ki herhalde yani kulübeden dışarı çıkmadı ya. Kaç maç kaldıysa Tedesco'nun başında beraber diyelim ki Trabzon, Kasımpaşa.
Hı hı.
Yani kulübeden de hamle yapmadı ya. Gidip de hocaya bir şey dersin. Belki hoca bunu istemiyor. Ben bunu söylemek istedim.
Bunu Dinamo Zagreb maçında mı gözlemledin?
Hem Dinozor Zagreb hem bir önceki Kasımpaşa ile beraber kaldık.
Hı hı. Kasımpaşa, evet.
Yani bir şey var orada, bir eksiklik var. Yani zaten ekip işi dediğin beraber karar alırsın, beraber hareket edersin. Yani mesela ben hep burada da dedim. Zagreb maçındaki 11'i ben yani şimdi burada da söyledim. Gökhan Hoca hiç mi müdahale etmiyor ya? Bu adam orada oynamaz, bu adamın yeri burada, Çağlar hiç burada oynamadı, Semedo burada oynamadı.
Evet.
Ben bunu ifade etmek istedim. Yani orada Gökhan'la konuştum, ağzımdan çıkabiliyor, yanlış kelime çıkabiliyor. Yani canlı yayın burası. Geri de alamıyorsun. Gökhan Gönül zaten benim takım arkadaşım ve aynı sitede oturuyoruz ve her zaman görüştüğüm birisi.
Evet.
Her zaman konuşurum. Yani sanki bunu alıp başka bir yere çektiler ve Semih Fenerbahçe'yi karıştırıyor. Ya ben niye karıştırayım Fenerbahçe'nin çocuğuyum ben. 99'da bu camiye girmişim. Altyapıdan hocalık, futbolcu, altyapıda hocalık, kazanılan şampiyonluklar, kazanılan kupalar, kazanılan gol krallığı. Ben niye camiye karıştırayım? Özlenen bir şampiyonluk var. Ben bu işi yapıyorsam illa bu işi yapacağım diye bir şey yok. Ben de belki ileri zamanda camiama hizmet edeceğim. Ama var böyle bir dengesizler. Böyle karıştırmak isteyenler. Onlar kim bilmiyorum. Cevap da vermek istemiyorum. Ama bu konuda burada kapansın yani. Ben Gökhan Hoca ile de konuştum yayından sonra. Belki o da yanlış anlamıştır. Dedim ki yaz kardeşim, konuşalım. Ben ne istiyorsan o. Aldım, düzelttim videoyu da, TV'da, kanalda da bunu tekrar dile getirdim.
Hı hı hı.
Yanlış anlaşıldı mı olduğunu. Yani Gökhan Hoca'yı ben burada herkesin önüne atma gibi bir çabam olmadığını konuştuk. Videosunu da, yazısını da paylaştım. Ve bu şekilde yani ben Gökhan Hoca'nın Fenerbahçe'den ayrılırsa bilmiyorum, daha açıklama yarın olur belki.
Evet, resmi açıklama yok şu an.
Ama Tedesco'nun açıklamalarına göre bence Tedesco, bak gene tekrar parantez içinde söyleyeyim.
Hı hı. <chuckles>
Burada bugün Tedesco'nun açıklamalarından sonra sanki Gökhan Gönül'ü kendi istemiyor gibi zaten. Ve bunu da başkana söylemiş. Ve Zagreb dönüşü zaten Gökhan Hoca antrenmanlara çıkmamış yani araştırdığım kadarıyla.
Hı hı. Hatta Zeki Murat Göle de daha fazla önde olmalı şeklinde de açıklamaları var.
Ve bugün de zaten hoca maçtan sonra açıklama yaptı ve kulübede de yoktu bugün yani.
Evet. Hı hı.
Ya mecbur sorulacaktı bu soru. Ama hocanın burada anladığım kadarıyla Gökhan Gönül zaten ben buraya gelirken tanımıyordum. Zaten Sayın Ali Başkan, AliKoç zamanında monte edildi zaten.
Evet, evet, evet.
Yani Saadettin Başkan'la hiç alakası yok.
Evet.
Burada benim Tedesco'dan anladığım ekip işi bu Çiğdem. Uyuşmazlıklar da olabilir.
Tabii, tabii.
Yani ben burada Gökhan Hoca'yı dinlemiyor dediğim şey, yani o kelimeyi aldılar ya oradan cımbızla seçtiler.
Hı hı.
Yani ben her zaman konuşurum ama Gökhan Gönül bana oğlum bu benimle hiç konuşmuyor, beni dinlemiyor falan demedim ki. Ben tahminimce konuşmuyorlar, birbirine fikir alışveriş yapmıyorlar. Ekip işi zordur. Ben de şimdi altyapıda 4 sene çalıştım. En son U19'da 5 tane yardımcım vardı. Hepsinden fikir alışverişi yapıyordum. Belki hocaya uymadı. Yani olmamış olabilir yani.
Tabii. Evet.
Ama bunu Semih böyle söyledi. Gökhan bu yüzden ayrıldı. Öyle bir şey yok yani.
Buradan da bu konuya açıklık getirmiş olalım.
Ben yani açıklık getireyim. Ben Gökhan Hoca mesela inşallah güzel bir gelecek onu bekliyor. Ümit milli takım. Bu Fenerbahçe'de belki bu sıkıntı olmasaydı daha iyi olabilirdi. Yani ekip belki hoca istemedi.
Hı hı.
Yani buradan da açıklık getirelim yani. Bu konuda kapansın.
Evet, evet.
Ben hem Gökhan'dan hem Fenerbahçe camiasından böyle özür dileyeceğime de gerek bir şey yok. Ben çünkü herkes beni biliyor.
Tabii.
Bu Böyle yalandan orada yazanlar var ya işte. Ne derler onlara? Ne diyorlar onlara? Klavye delikanlıları mı? <laughs> İsim vermeyelim buradan. Beni eleştirenler X mi diyorlar, Twitter mı? Oradan hiç bakmıyorum bile yani.
Evet.
Bazen eşim söylüyor. Bak böyle böyle yazmışlar diyor.
Hı hı.
Yani hiç onlar umurumda bile değil. Eğer umurumda olsaydı zaten bu işi yapmazdım. Ben gördüğümü, düşündüğümü, dışarıda neler olduğunu, yani karıştı, yani onları gördüğümü söylüyorum ve bu konuda buradan kapansın. O dengesizler de eğer benim Fenerbahçelimi eğer sorgulayacaklarsa gitsinler Fenerbahçe Müzesi'nde Semih Şentürk'ün ne kadar etkisi olduğunu, bir tane yıldızda payım diyelim yani, mücadelem olduğunu, 5 şampiyonluğum var ya, onları da tekrardan hatırlatayım.
Hı hı. Konu kapanmıştır. Peki, dönelim tekrar Fenerbahçe'nin performansına. Şimdi tabii ki bu sonuçlara bağlı biz konuşuyoruz ama bir yapılanma, yerli teknik direktörle bir yapılanma düşüncesi var Sayın Sadettin Saran'ın. Yerli teknik direktör olarak evet canlı yayında da konuştuk ama burada da tekrar bir konuşalım isterim özetle. En uygun isim kimdir sence?
Çiğdem, şu an yerli teknik direktör başkanı zaten seçim aşamasında söylediği Aykut Hoca, VolkanDemirel'i arayacağım ilk işim diye. Belki şimdi Tedesco'nun şeyini bekliyor, durumunu bekliyor. Ya Fenerbahçe'nin yerli teknik direktör, yabancı teknik direktör, yani önemli olan Fenerbahçe'nin, bak bugün başkanın soyunma odası konuşmalarını da gördüm. Çok güzel.
Evet.
Çok da güzel konuşmuş. Fenerbahçe'nin savaş, bak fighting, savaş diyor. Yabancılara fighting diyor. Türk oyunculara savaşacağız, savaşacağız, savaşacağız.
Hı hı.
İşte tekmeye kafa sokan oyuncular diyordu bugün işte Nene'nin.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe'nin bu ruhu var ya, hep diyoruz mesela.
Hı hı.
Yani abartıyorsun diyorsun. Her zaman da aynı şeyi söylüyorsun da her zaman bu eksik zaten Fenerbahçe'de. Fenerbahçe ruhunu geri getirmesi gerekiyor başkanın. Ben bugünkü açıklamalarını da çok iyi, yani maç öncesi konuşmalarını da çok iyi buldum.
Hı hı.
Motivasyon konuşmaları da çok iyiydi. Yani takıma bu ikinci yarı yansıdı ama. İlk yarı ben hiç beğenmedim bugün Fenerbahçe'yi. Ama tekrar sonra geri geleceksek ben ilk önce şeyden gireyim dedim yani. Savaşan bir Fenerbahçe'yi özledi Fenerbahçe taraftarı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün taraftardan da dedik, bahsettik ya, bugün de taraftarı yani çok beğendim ya. Ben Fenerbahçe taraftarı 12 senedir şampiyon olamıyor ama her maç bu kadar 50 bin kişinin desteklediği ben hiçbir camia yoktur herhalde.
Evet.
O yüzden de teknik direktörlük kısmına geldiğin zaman Tedesco ile eğer yollar ayrılırsa şahsi fikrim, yani bir Fenerbahçeli olarak, o camianın bir evladı olarak başkan bana bir şey sorsa, derse, dese ki yani golcü olarak da sorsa, hoca olarak da sorsa hiç samimiyetle yani Aykut Hoca'yla da çalıştım, şampiyonluk yaşadım.
Hı hı.
VolkanDemirel, Volkan Hoca'yla da beraber takım arkadaşlığı, kader birliği yaptık.
Hı hı.
İşte Tuncay Şanlı'yla beraber takım arkadaşlığı yaptık. İyi günler, kötü günler geçirdik.
Ben olsam mesela şimdi Aykut Hoca yani iyi hoca veya kötü hoca diye şey yapmıyorum. O camianın efsanesi zaten.
Hı hı. Evet.
Ama Aykut Hoca şimdi 4 senedir, 4-5 senedir bir şey yani hocalıkla dışarıdan hep izliyor.
4 Ekim 2021'de en son.
4 Ekim 2021, 4 Ekim 2025 oluyor eğer bu önümüzdeki hafta gelirse.
Evet. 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 4 senedir.
4 senedir dışarıdan hep bakıyor. Başarılı olur mu? Olabilir tabii ki. Ama ben Aykut Kocaman'ı madem Saadettin Başkan düşünüyor, futbol aklı yaparım orada.
Hı hı.
Yeni nesiller var. Yani yeni işte VolkanDemirel, yanına koy Tuncay Şanlı'yı. Gerekirse beni. <laughs> Şaka bir yana da ben hiçbir zaman talep etmedim. Bana gelirlerse, yani başkan ne derse, ben bunu Ali Başkan zamanında da söylüyordum.
Hı hı.
Belki altyapıda çalışırken yanıt alamadım. Ve o yüzden de zaten altyapıyı bıraktım. Çünkü benim asıl amacım altyapıda lisanslarımı tamamlayıp üst yapıda bilgi ve birikimlerimi orada belki İsmail Hoca'nın, belki Mourinho'nun, X1 kim varsa işte şimdi Aykut Hoca'nın veya Volkan Hoca'nın.
Hı hı.
Ben zaten kariyerimi o şekilde devam etmek isterdim. Kariyer planlamamı öyle çizdim yani. Ben bir Fenerbahçe'nin çocuğuyum, evladıyım. Orada göreve başlayıp yardımcı antrenör olarak belki öyle sıçrayabilirdim.
Hı hı.
Veya Abdullah Avcı'nın yanında başlayıp veya milli takım düzeyinde başlayıp yardımcı olarak öyle bir şekilde öğrene öğrene bu işleri. Birden atıyorum bir takımı sana vermezler zaten, öyle bir tecrüben yok. O yüzden de Volkan, yani bilmiyorum Aykut Hoca saha içini, saha dışını kabul eder mi etmez mi? Benim kendi fikrim bu. Kimseden de bir şey duymadım.
Hı hı.
Kimseden de, kimsenin fikrini de burada söylemiyorum.
Evet, onu söyleyelim.
Evet, kimseden bir şey de duymadım.
Tamamen kendi yorumun.
Hiç arayıp da kim gelecek, o mu gelecek, bu mu gelecek kimseye de sormuyorum inan.
Hı hı.
Bak burada çok şeffaf ve samimiyim. Benim kendi Fenerbahçeli Semih olarak, Semih Şentürk olarak yani başkan eğer böyle bir planlama yapacaksa bunu başkan benim yanına çağırsa da çağırmasa da görsem de görmesem de veya bir yerde karşılaşsak da ben bunları söylerim. Benim fikrimi soracak olursa.
Şunu da soracağım sana.
Aykut Hoca'yı futbol aklı yaparım direktör olarak.
Hı hı. Hı hı.
Şu an Devin Özek'in pozisyonunda.
Evet.
Daha önce de zaten Christoph Daum zamanında yapmıştı hoca. Volkan Hoca'yı hoca yaparım. O da beraber ama
VolkanDemirel hazır mı sence Fenerbahçe'nin hocası olmak için?
ya bir yerden başlayacak veya hazır yani işte Karagümrük, Atay, belki Bodrum biraz sıkıntılı oldu ama şimdi Bodrum'la Fenerbahçe'yi kıyaslayamazsın ki Çiğdem.
Hı hı. Bodrum. Biraz kötü bir macera olabilir o. Evet. Kadroları da tabii ki yani.
Kadrolar, kaliteler falan.
Evet.
Yani ama Fenerbahçe'de böyle bir abi hoca, kaptan, lider, o eksiklik var zaten.
Hı hı.
Ya bunu Tuncay yapar, Volkan yapar işte ama zaten ben Aykut Hoca futbol haklı diye sonuçta bir onlarla fikir alışverişi olunur tabii.
Hı hı.
Yani Aykut Hoca da sportif direktör olarak Volkan Hoca ben bugün bu hafta bunu gördüm diyebilir. Böyle zaten birlik beraberlik olmadı.
Evet.
Bu eksik zaten Fenerbahçe'de.
Evet. Peki şunu soracağım sana. Tabii ki senin yorumlarınla birlikte ilerliyoruz. Bu konuda ne düşündüğünü de merak ediyorum. Diyelim ki Aykut Hoca sportif direktör değil de teknik direktör oldu. Sen onunla senelerce çalıştın. Aykut Hoca'yı da biliyorsun, yakından tanıyorsun. Pozitif etkileri ve biraz böyle eksik, noksan olduğu yerler bu kadroyla neler olabilir?
Etkileri olur tabii ki.
Biraz artıları ve eksi demeyelim de hani tamamlanması gereken noktalar belki de.
Eksik. Bak şöyle bir şey. Eksik. Hani eksik tamamlanması gereken Fenerbahçe'nin acil devre arası zaten bir iyi bir golcü ihtiyacı var. Bunu hep söylüyorum. Biraz önce de onu söyledim. Başkan bana sorsa yemin ediyorum yani <laughs> En-Nesyri'den artık ben yoruldum sorular sormaktan veya açıklama. Yani benim forvetim değil. Yani kimse yanlış anlamasın. Yani böyle yukarıdan da bakmıyorum. Öyle bir karakterim de yok.
Hı hı.
Ben Semih Şentürk'üm abi. Yorumlarımı gördüğümü söylemek zorundayım. Bana göre yani dışarıda 100 tane Fenerbahçe'ye röportaj yapın.
Evet.
Yapalım sporON TV olarak. Allah'ını seversen dışarıda bir Fenerbahçe Kadıköy'de Rıhtım'da veya 100 kişiye soralım. En-Nesyri'den kim, En-Nesyri kim beğeniyor diye. Duran daha piyasada yok.
Yok, evet.
Bir tane çok önemli golcüye var, ihtiyacı var. Bir şeyler değişebilir.
Hı hı.
İşte Aykut Hoca sahada kalacağım derse, bilmiyoruz. Biz varsayımlardan konuşuyoruz.
Varsayımlar üzerinden konuşuyoruz.
AykutKocaman'ın yardımcıları Tuncay ile VolkanDemirel olur. Gerektiği bize de ihtiyaç duyulursa, ne görev verilirse, ben her zaman bunu Ali Başkan zamanında söyledim. Şimdi Saadettin Başkan zamanında da söylüyorum. Şartsız koşulsuz ne görev verilirse biz o göreve hizmet etmek zorundayız. Çünkü Fenerbahçe'miz 12 senedir şampiyon olamıyor. Bu birlik beraberliği eğer başarabilirsek zaten önümüz çok açık olarak görüyorum yani.
Peki çok kısa biraz oyuncu performanslarına da değinmek istiyorum. Kerem kötü bir başlangıç yaptı diyebilir miyiz Fenerbahçe'deki kariyerine?
Evet, Fenerbahçe için, benim için şu anki istatistiklere bakarız. 4 veya 5 maç oynadı.
Hı hı.
<clears throat> Benim için şu an performansı hayal kırıklığı. Yani takımın yani kendi mevkinde oynuyor. Yani kaç tane şutu var, kaç asisti var mı yoktur. Yani Fenerbahçe taraftarının beklediği o KeremAktürkoğlu etkisini yapmadı açıkçası.
Biraz silik bir görüntü çizdi değil mi?
Evet. Yani çok top kaybı yapıyor.
Bu maçta da çok top kaybı vardı.
Ben çünkü Kerem'in çocukluğunu biliyorum yani. Benim Başakşehir zamanında altyapıdan çıkmıştı. O anki Kerem'i görüyorum şu an. Yani top kaybı var ama mücadele, onu tekrar kazanma şeyi biraz daha eksik.
Bence bir adaptasyon sorunu yaşıyor Çiğdem.
Evet. Çok çalkantılıydı o süreci.
Bunu da çok, evet, çok süre, yani çok geliyor mu gelmiyor mu? Yılan hikayesine dönen bir transfer hikayesi.
Çok, çok çalkantılıydı.
Kerem'de biraz adaptasyon sorunu var. Bence bunu çok çabuk atlatması gerekiyor. Çünkü rakibimizle 6 puan fark var.
Hı hı.
Yani bunun makasın kısalması ve açılmaması gerekiyor.
Açılmaması gerekiyor. Çünkü bu <coughs> ilk haftalardaki kazançlar son haftalara sirayet ediyor. Dolayısıyla o farkın bir an önce de, değil mi?
Ya Kerem'in Fenerbahçe taraftarına işte çocukluk fotoğrafları çıktı. Ne güzel yani. Olabilir. Benim de var Fenerbahçe çocukluk fotoğraflarım. Rakip camiada oynamadım ama oynadı, geldi burada çocukluk fotoğrafları çıktı filan.
Hı hı. Hı hı.
Gönülden bir bağ varmış Fenerbahçe'ye. Ama o gönülden bağı sahadaki vereceği performansla taraftarı kendini kabullendirecek. Veya atıyorum Galatasaray stadında atacağı bir golle taraftara kendini kabullendirecek. Bunlar bir ülkemizin ve büyük camiaların geleneği budur.
Gerçekler tabelaya yansıdığı sürece.
Aynen öyle. Sahada mücadele.
Evet. Peki şimdi Antalyaspor maçındaki görüntüsünü izledik Fenerbahçe'nin, birlikte izledik karşılaşmayı. Önünde bir Nice karşılaşması var. Hazır mı Fenerbahçe?
Ya Fenerbahçe şu an gündüzle gece gibi. Çiğdem. Yani ne yapacağı belli olmayan bir Fenerbahçe var şu an. Tedesco ile gelip işte Trabzon maçı, sonra Alanya maçında son saniye bireysel hatadan yediğin gol, maçı koparamama.
Evet.
Kasımpaşa facia 10 kişiyle gol yiyorsun. Zagreb'te belki senin 4-5 kat düşük yani mesela atıyorum. Zagreb'in kadrosu 40-50 milyon euroysa Fenerbahçe'nin 300 milyon, 350 milyon euroluk kadrosu ve o takıma saçma sapan facia bir 11 ile sahaya çıkıyorsun.
Evet. Hı hı.
Bütün okları üzerine alıyorsun. Bütün eleştirileri üzerine alıyorsun. Geliyorsun Antalya maçında da ilk yarıdaki performans değil. Belki ilk yarı Antalya'nın bir tane net pozisyonu var. Gol olsa çevirebilme gücün olabilir miydi? Belki iç saha avantajıyla çevirebilirdi ama Fenerbahçe'nin güçlü bir oyunu yok.
Hı hı.
Onun için diyorum geceyle gündüz gibi. Yani Nice maçı nasıl olur? İşte o savaşan, mücadele eden, o ruhla, Fenerbahçe ruhuyla mücadele eden oyuncu grubu doğru 11 ile çıkarsa, tekrardan belirtelim parantez içinde, doğru 11 ile çıkarsa o istek, arzu, coşkulu oyun Fenerbahçe'yi 3 puana götürecektir diye düşünüyorum.
Doğru 11 dedin. Hemen şunu da sormak istiyorum sana. Şimdi Zagreb maçında evet hepimiz şaşırdık. Ama baktığımızda orta sahanın merkezinde ısrarla Asensio'yu kullandığını da görüyoruz Tedesco'nun.
Evet. Daha ofansif oynatıyor işte.
Evet, yani Tedesco Fred yerine o Asensio'nun tercih etmesinin ana nedeni ne sence?
Ben bilmiyorum yani bu riskli bir oyun açıkçası. Fred'i de iki maçtır değerlendirmiyor.
Evet.
Asensio orada oynatıyor. Asensio'yla da Oynayabilirsin Çiğdem. Yetenekli oyuncu ama yurt dışında Avrupa sahnesinde oyuncular affetmiyor işte. İşte Antalya bugün kaçırabilir.
Hı hı.
Kasımpaşa kaçırabilir atıyorum. Ama Zagreb affetmiyor. Yani Nice karşı da böyle bir ofansif futbol biraz tehlikeye sokabilir. Yani orada İsmail'in durumu ne olacak şimdi? Bugün de çok efor sarf etti. Sonlara doğru çıktı.
Maçın oyuncusu seçtik zaten programda da.
Maçın oyuncusu seçildi bugün. Ama nasıl bir kadroya çıkacağı işte onu diyorum zaten. Fenerbahçe formasıyla şu doğru 11'i çıkardığın zaman Fenerbahçe forması Kadıköy'de her zaman 1-0 önde başlar. İşte Tedesco'ya bunu birisi anlatması lazım. Ama doğru 11 ile çıktığı o istikrarlı 11'i yakaladığı sürece Fenerbahçe cidden söylüyorum Kadıköy'de 1-0 önde başlar.
Hı hı. Peki, önünde bir Nice maçı var Fenerbahçe'nin, sonrasında bir Samsunspor karşılaşması var. Tedesco'nun da geleceği bununla birlikte belirlenecek artık.
Bence de yani ben her şey gerçek, her şey şeffaf. Benim kendi düşüncem.
Tedesco da zaten bunun farkında.
Ben hep diyordum Fenerbahçe'nin 3 maçı var. Antalya, Nice ve Samsun. Tedesco buradan güçlü bir şekilde çıktığı zaman yoluna devam eder.
Hı hı.
Ama bir tane böyle takıldığı zaman İtalya veya Almanya biletini alır.
<chuckles> Şimdi çok önemli bir tabii ki yol ayrımı ama buradan eski Fenerbahçeli, Fenerbahçe'de çok böyle gönül vermiş bir Semih Şentürk olarak Tedesco takımın başında kalmak istiyorsa ne yapmalı, bir mesaj verir misin?
Ne yapmalı dedim, doğru 11'e çıkmayacak.
Doğru 11.
Yani istikrarlı bir 11'i mesela iki maçtır yakaladı. Bak şöyle bir şey var. Şeydeki maç, Zagreb'teki maç hemen hemen Çağlar dışında aynı 11.
Evet.
Bugün çıkardı Antalya maçı.
Hı hı.
Ama bak şeyde Avrupa'da affetmiyorlar. Türkiye'de Antalyaspor kaçırıyor. Atamıyor. Atsa belki maçta sıkıntıya girecek. Onun için hep diyoruz doğru 11'le. Ya koy Semedo'yu sağ. Ortada Skriniar belli. Defans hattı zaten belli.
Belli defans hattı.
Çağlar, Oosterwolde, Brown. Brown olmazsa Oosterwolde.
Hı hı.
Alvarez'in durumu belli değil. Bilmiyoruz. Alvarez, Fred var. Yani Asensio orada oynamaz. Ya bence oynamaz.
Hı hı.
Riskli bir oyun. Kadıköy'de bazen Anadolu takımlara karşı oynayabilirsin. İşte İrfan Can'ı artık söylemeyeceğim. Bilmiyorum yani İrfan Can yani bu Nene'yi de kesemiyorsa yani Szymański de orada denendi.
Hı hı.
Nene de denendi. Bir türlü İrfan Can denenmedi. Ya bilmiyorum antrenman performansını. KeremAktürkoğlu'nun biraz daha oyuna girmesi artık o sahada mücadelesini, işte gol ve asistini yapması.
İrfan Can bu kadar denenmediğine göre antrenmanlarda mı kötü performans sergiliyor Semih?
Bilmiyoruz. Ya ben konuşmuyorum. Şimdi konuşuyorum. Çalışmıyor desem ben korkuyorum.
<chuckles> Şimdi bir şey sormaya da korkuyorum artık.
<laughs> Ben de bir şey söylemeye korkuyorum.
<laughs> Sen kendi fikrini söyle yine de.
Ya bana göre ben kendi fikrim. Mourinho geldi oynatmadı.
Evet.
Mourinho gitti.
Yine oynamıyor.
Tedesco geldi gene oynamıyor.
Evet.
Tedesco dedim ki belki oynatır. O da oynatmıyor.
O da oynatmıyor.
Bilmiyorum gerçekten idmanlarda çalışıyor mu çalışmıyor mu ama hocalar demek ki oynatmıyorsa burada bir sıkıntı var.
Evet.
Peki Semih, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Nice maçında da Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim buradan.
Başarılar dileyelim. İnşallah haftaya Nice ve Samsunspor maçlarından sonra bakalım neler olacak.
Tekrar görüşürüz diyelim. Jilet'in sunduğu Semih Şentürk'le Gündem Özel'i burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Yeni Gillette Mach 3 Charcoal. Her gün tertemiz bir tıraş.